Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videomuzun konusu korona arkadaşlar. Arkadaşlar korona dünya 1 Aralık 2019'da dünyamıza gelmişti. Yüksek ihtimalle bir laboratuvarda deneyler sonucu oluşmuştu arkadaşlar. Ama bazıları Çinliler diyor. Çinliler yarasa yediği için falan diyor arkadaşlar. Çinliler yarasa yemeye şöyle başlamıştı arkadaşlar. Eskiden Çinliler zor durumdaydı. Yemeği bulamadıkları için arkadaşlar şöyle bir şey yaptılar arkadaşlar. Yemeği bulamayınca arkadaşlar artık önüne gelen böcek köpek yemeye başladılar. Ve bu zamana kadar gelenek devam etti. Şu anda en büyük balık tarlaları onda mı? Onda. Çiftçiler var mı? Var. Arkadaşlar bu arada Çin malı balık almayın. Çinliye şimdi yani ticaretini bozmayacağım da. Balıkların yemle ilaçla beslendiği için insan vücuduna çok fazla zararlıdır arkadaşlar. Arkadaşlar korona çok zor durumlar getirdi Türkiye'de, dünyayı da arkadaşlar. Korona arkadaşlar yani arkadaşlar koronayı tanımlamak gerekirse kendisi bir virüs. Zeki olduğu bilinmiyor. Ama şöyle zombi virüsü sanmayın böyle. İnsanlar böyle içine içine kontrol ediyor mu? Yok öyle olay arkadaşlar. Efsane geçen gün bir videoda denk geldi arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsaydı o şu anda bütün insanlar zombi olurdu. Ben de korona olmuştum bir kere arkadaşlar yani. Annem korona olmuştu daha doğrusu. Arkadaşlar şimdi koronayı şöyle anlatabiliriz. Arkadaşlar şimdi bu burunlarımız ya. Bu burunlardan giriyorlar. Bu burunlardan hava deliklerimizden şöyle geliyorlar. Bu hava deliklerimizden ciğere gidiyorlar. Çünkü ciğer bütün vücuda sağlar ve yayılmaya daha fazla yer var. Çünkü öksürünce, hapsırınca oradan çıkıyor. Ciğerlerimizden çıkıyor o havalar arkadaşlar. Korona orası konusunda daha fazla. Korona oraya yönelmişti. Ciğerlerimizde ciğerlerimizi o harap edip solunum yollarımızı tıkamaya başlamıştı arkadaşlar. Şimdi seviyeler var. Normal korona, 100 korona, alfa, delta gibi seviyelerle koronayı sınıflandırmışlar. Arkadaşlar şöyle bir olay var korona konusunda. Böyle işte yüksek seviyedekiler böyle boğazdan veriyorlar falan. İşte korona çok zor durumlar yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hatta yakın bir zamanda korona teslim olmuştum da merak etmeyin, korona değilim şu anda. Arkadaşlar yani böyle gidiyoruz arkadaşlar. Ama şu anda yani iyi ki koronanın aşısı falan bulundu en azından arkadaşlar. Bunun konusunda bir sıkıntı yok. Bu iyi oldu arkadaşlar en azından yani. Korona aşısı bulundu mu? Bulundu.
Arkadaşlar ama şöyle bir olay var kötü olansa. Yani korona hala dünyamızda var arkadaşlar. Yani düşünsene, iyi ki uluslararası uzay istasyonunda yok. Yoksa astronotlar nane yerdi. Resmen 2020 yılında bir uzaya çıkmıştı. Onun korona olduğunu düşünsenize, uluslararası uzay istasyonuna gitmişti. Bütün istasyon korona olurdu. Belki bazıları olmazdı da. Arkadaşlar yani böyle bir ihtimalimiz var mı? Var. Arkadaşlar bu ihtimale karşı dikkatli olmalıyız. Maskeleri takmayız arkadaşlar. Bu arada maske tek ne işe yarıyor biliyor musunuz? Maske tek virüsün bizden çıkmamasına yarıyor. Çünkü virüs her yerden girebilir. Kulaklardan girer, gözden girer. Ya virüsten tamamen korunmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Vücutunuzu tamamen kaplayan bir kıyafet giyeceksiniz. Hava almayan, içinde kendi havası olan. Arkadaşlar ya bu kıyafetini de herkes alamaz zaten yani, çünkü <laughs> çok pahalı, maliyetli, bir de onun tipleri falan var. 4000 5000 yine alırsınız arkadaşlar. Belki ondan da pahalı, tam parasını diyemem. Korona arkadaşlar dediğim gibi 1 Aralık 2020'de çıkmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar korona Türkiye'mize gelmişti. Türkiye şimdi Çinliler aslında şu anda koronayı atlatmıştı ama şimdi tekrar korona oldular. Arkadaşlar Türkiye korona geldiğinde yani herkes çok korktu. Herkes çok korkmuştur. Korktum yani bir de bulaşacak mı diye. İyi şükür orada en azından pek bir şey olmadı arkadaşlar. Yırttık yani arkadaşlar. Korona yani dünyamıza da ekonomimize de her şeyimize çok zarar verdi. Pandemi orada zarar verdi. Ondan sonra maske takmayı zorunlandırdı. Daha zor konuştuk. Artık şu ses tellerimiz var ya, daha zor ses tellerimiz yani ağladı bu süre içinde, yani yok oldu ses tellerimiz arkadaşlar. Arkadaşlar yani şimdi koronayı bayağı bir anlatacağım. Bu videomuzda 10 dakika falan sürecek yüksek ihtimalle. Arkadaşlar korona ciğerlerimize gittikten sonra oradan vücuda konuyor. 3 gün 4 günün içinde kendi belirtmeye başlıyor. İlk başta öksürük, ateş gibi normal şeyler oluyor ama sonra insanı bir iyileştiriyor. Bu süre içinde arkadaşlar hemen hastaneye gidip kendinizden test istedin acilden. Korona iseniz arkadaşlar hemen korona isem de boş ver, bilmedikleri sürece karantina olmam diyemeyeceksiniz arkadaşlar. Gideceksiniz, test yaptıracaksınız. Test yaptırmazsanız kendi arkadaşlarınıza da zarar verebilirsiniz. Kendinize de zarar verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü aslında devlet her 14 günde bir test sorumluluğu getirebilir. Her ayda bir kere test gerekebilir aslında arkadaşlar. Ya vücudumuza girdikten sonra belli olmuyor arkadaşlar. Bu test şimdi çünkü niye mi? Testi niye burundan ağızdan sokuyorlar arkadaşlar? Çünkü solunum yollarımız ağzımızdan burnumuzdan olduğu için.
Oradaki şeyde belli eder kendini. Oradan alıyorlar ve öyle yapıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomda arkadaşlar Twitch hesabımı söyleyeceğim. Oradan bu canlı yayın açacağım. Orada soru cevap yapacağım arkadaşlar. Sizin sorularını cevaplayacağım ve belki oyunda oynayabiliriz arkadaşlar. Bir arkadaşım da sürpriz olarak gelecek. O arkadaşımı da izin verirse geleceğiz.